Merhaba gençler hepinize. İyi çalışmalar. 4 dörtlük konu pekiştirme testleri vektörler konusundayız. Birinci test, birinci sorumuzdan başlayalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda noktasal K cismine aynı anda etki eden sabit F1, F2 ve F3 kuvvetlerinin x doğrultusu ile yaptığı açılar eşit ve teta kadardır. K cismi artı y yönünde hareket ettiğine göre yargılardan hangileri doğru olabilir? Bir cismin artı y yönünde gidebilmesi için, yani artı y yönünde bu şekilde gidebilmesi için yataydakilerin birbirini sıfırlaması lazım gençler. O zaman şimdi F1'in şu bileşeni ile F2'nin bu bileşeni, şu ikisinin toplamı neyi vermesi lazım bize? F2'nin yatay bileşeni vermesi lazım. Yatay bileşenler nasıl bulunur? Yani şu bileşen mesela F1 çarpı cos alfadır gençler. Alttaki yani rengini mavi yapalım. Şu nedir? Bu vektör ise F2 çarpı cos alfadır. Peki bu vektör nedir? Bu vektör de F2 çarpı cos alfadır. Bu ikisinin toplamı, yani F1 cos alfa ile artı F2 cos alfanın toplamı bize neyi verme? Pardon. Şu F3. F1 ile F3'ün toplamı bize F2 cos alfayı vermesi lazım. Yazdığımız zaman cos alfalar gittiğine göre ne çıkar burada? F1 artı F3 eşittir F2 çıkar. O zaman F2 için ne dersiniz? F2'nin büyüklüğü her ikisinden de büyük olması gerekir. O yüzden birinci cümlemiz yanlış. Üçüncü cümlemiz de yanlış. F1'in en büyük olması gerekirdi. Peki burada düşey için ne dersiniz? F1'in şunun rengini değiştirelim mesela. Şöyle yapalım. F1'in bu bileşeni, F2'nin şu bileşeni, bir de F3'ün şu bileşene baktığımız zaman burada şu 1 ve 2 yazdığım 1 ve 2'nin toplamı 3'e eşit olacak ya. Peki o zaman burada ne dersiniz? Pardon. 1 ve 2'nin toplamı 3'ten büyük olması lazım. Burada siz hiçbir şey söylemezsiniz. Dolayısıyla bu kesin değildir. Kesin değildir. Tekrar söylüyorum. Mesela A ile B'nin toplamı eğer C'den büyüktür diyorsanız burada hiçbiri hakkında bir yorum yapamazsınız. Dolayısıyla düşey için bir şey söylemiyoruz. Yani herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz. Kimler olabilir diye soruyor. Evet, 2 olabilir mi? 2 olabilir dersin gençler. Cevabımız B şıkkıydı. Geldik ikinci soruya. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde durmakta olan noktasal K cismi sabit büyüklükteki F1, F2 ve F3 kuvvetlerinin etkisinde şekildeki gibi artı Y yönünde A ivmesiyle hızla hareket yapmaktadır. Bu cisim artı Y yönünde A ivmesiyle hızla hareket yapıyor. F1 ve F2 kuvvetlerin yönü ve büyüklüğü şekilde verildiğine göre F3 kuvvetiyle ilgili yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi ucuz ekleme yöntemine bakalım. F1 vektörü şekilde verilen yöntem şekilde verildiği gibi olsun. Hiç ellemiyorum. Üzerine F2 vektörünü ekliyorum. Şimdi gençler cismin artı y yönünde gitmesi için ne olması lazım? Şöyle Veya işte şöyle veya şöyle, neyse. Yani bu büyüklerde bir vektör olması lazım. Yani en azından 3'ten büyük bir sayı olacak. 3'ten büyük olacak. Çünkü 3 olursa tam K noktasına denk gelirdi. 3'ten büyük olması lazım. Yani tam sayı verecek olsak 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir. Böyle ihtimaller var. Şimdi 5 birim oldu kesin mi? Hayır, kesin değil. Ama ne kesin? Bakın alttaki kırmızı vektörü görüyorsunuz herhalde değil mi? A vektörü, A ivmesi. A ivmesiyle aynı yönlü mü? Evet, kesinlikle aynı yöndür dersiniz. Peki kaldırıldığında sabit süratle hareket eder diyor. Gençler kaldırıldığı zaman ne oluyor? Şunların tamamını silelim. Kaldırıldığı zaman şu oluyor. Şu F2 idi. F2 idi. O olmasaydı ne olacaktı? Şöyle bir vektör olacaktı. İkinci durum diyelim buna, R2. İkinci durumda ne olacak? Cisim artı y yönüne gitmekteyken, hızı bu yöndeyken kuvvet ise bu yöndedir. Gençler eğer net kuvvet cismin hareket yönüne zıtsa o cisimler ne yapar? Yavaşlar. Yavaşlar. Bu cisim sabit sürate gitmezdi. Yavaşlar. O yüzden bu kesinlikle yanlış. Bu kesin doğru. Bu ise kesin değildir. Şimdi hangileri kesinlikle doğru dediği için cevabımızın bu durumda B yalnız 2 olması gerekir gençler. Üçüncü sorumuza geldik. Aynı düzlemde bulunan AK ve AL vektörleri sırasıyla şekilde gösterilen K ve L doğrultu üzerindedir. AK ve AL vektörlerinin bileşkesi A vektörü olduğuna göre bu K, L ve A vektörleri büyüklüğü arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi burada gençler burada kaç tane ihtimal var? Bakın ya K üzerinde şu doğrultu veya şu doğrultuda, L üzerinde şu veya şu doğrultu üzerlerinde, bu doğrultu üzerlerinde bir vektör olması lazım. Peki hangi vektör olacak? Şuna bakacaksınız gençler. A vektörü hangi ikisinin arasında? İkisinin arasında olmayanları silin. Evet, burada şu ikisinin üzerinde bir yerde olacak. Yani tabii kaç birim olacağını şu anda bilmiyoruz ama şu doğrultu üzerinde, diğeri de şu doğrultu üzerinde bir vektör olacak. Peki şimdi bakalım. Hatta şunun da rengini yeşil yapalım. Şurayı yeşil yapalım. Şimdi şu doğrultu üzerinde, yeşil doğrultu üzerinde hangi noktaya siz mavi doğrultu yani yatayda bir vektör eklerseniz bu kırmızı A vektörünü bulursunuz. Tekrar soruyorum. Yeşil vektör üzerinde hangi noktaya yatay eklerseniz A vektörünü bulursunuz. Evet, eklememiz gereken vektör tam şuradır gençler. Bakın şu kadar olursa, bu kadar olursa siz A vektöründe yatayda eklerseniz, evet bu da AK vektörü bu şekilde olursa o zaman kırmızı vektörü çizmiş olursunuz. AL'de bu kadar oldu. Evet, o zaman bulduk. Baktığımız zaman AL kaç birim? AL'nin değeri 2 kök 2 birim. AK kaç birim? AK 3 birim. A kaç birim? 5 birim. O zaman şimdi şöyle, yani burası kök 8 değil mi? Burası kök 9. Burası da kök 5 zaten. O zaman en büyük hangisi oldu? AK. Sonra AL, sonra da A vektör oldu. KL, A. Hangisinde? A şıkkında gençler.
Evet, dördüncü sorudayız. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemdeki noktası K cismine aynı anda etki eden sabit F1, F2 ve F3 kuvvetlerin aralarındaki açılar eşittir. Cisim hareket ettikten bir süre sonra hareketine sabit hıza devam edilmesi için F1, F2, F3 kuvvetleriyle birlikte cisme uygulanması gereken dördüncü kuvvetin büyüklüğü kaç F olması lazım? Gençler şunu biliyor olmanız lazım. Bilmiyorsanız da artık öğrendiniz. F kuvveti olup arasındaki açı 120 derece olursa bunların toplamı sıfırdır. O zaman demek ki ben burada kuvvetleri eşitlemem lazım. Eşitlemem için ne yapmam gerekiyor? Şöyle bir 4F gerekiyor. Şöyle bir 2F gerekiyor. Bu ikisinin bileşkesi kadar bir vektör eklersem ben F net'i 0 yapabilirim. O zaman şimdi bakalım. 4F ile 2F'in bileşkesi kaçtır? Pratik olarak şunu şöyle yapabilirsiniz gençler. 4F'i parçalıyorum. 2F, 2F şeklinde parçaladım. Bir de şurada bir 2F var. Arasındaki açı 120 derece. 2F ile 2F'in bileşkesi ne yapar gençler? Şöyle bir 2F yapmaz mı? O zaman şöyle bir 2F'imiz var ve şuradaki bakın şu nokta koyduğum 2F hala olduğu yeri duruyor. Ve bileşke nasıldır? Bileşke her zaman tam ortasındadır. O zaman burası 60 derece oldu. O zaman 2 ile 2'nin bileşkesi nedir 60 derecede? O zaman kök 3'tür. Evet, burada demek ki bana kök 3 Newton'luk bir kuvvet, kök 3 F'lik bir kuvvet yetmektedir gençler. Şöyle yapalım. Şuna bileşke diyelim. Sonra da buraya F dedi. F'in kök 3F olması, R'nin kök 3F olması gerekir deriz gençler. Cevabımız B şıkkı. Evet, 5. sorumuza bakıyoruz. Evet, 4. soruda bir hata yaptık burada. Şimdi 2 ile 2'nin 2F ya. Şurada gençler 2 ile 2'nin mavi ile 2F bulduk. Şimdi mavi 2F ile yeşil 2F'in bileşkesi ne olur? 2 ile 2F'in bileşkesi 2 kök 3 olur gençler. Bunu düzeltelim. Bunu düzeltiyoruz. Cevabımız B, E şıkkıdır. 2 ile 2'nin bileşkesi 2 kök 3 olması lazım. Evet. 5. sorumuza baktık. O merkezi dairesel yörüngedeki K, L, M vektörleri ve düzlemin yarıçap vektörü olan R vektörü şekilde verilmiştir. 2K artı L artı M eşittir R1 olduğuna göre R1 bölü R oranı büyüklük bakımından kaçtır diye soruyor. Şimdi belki sizin de burada bir dikkatini çekti. K ile L'nin toplamı baktığımız zaman gençler K ile L'nin toplamı şöyle bir vektör yapmakta. K ile M'nin toplamı. Şu K, şu da M. Bu ikisinin toplamı şöyle bir vektör yapmıyor mu? Peki bu büyüklük bakımından kime eşittir? Yarıçap vektörü olan R'ye eşit değil mi gençler? R'ye eşittir. K ile M'nin toplamı R'ye eşitmiş. Bunu bulduk. Şimdi Verilen ifadeye bakalım. Şunu açalım mı? Bunu açarsak K artı K artı L artı M eşittir R1 yapar. Şimdi 1K artı M var. Bir de L artı M var. Bunların toplamı R1 veriyor. K ile M'nin toplamı R yaptığını buldum. Peki L, diğer K ile, şimdi iki tane K vardı. Diğer K ile L'nin toplamı kaç yapar? Şöyle düzelteyim bakın. K artı K artı L artı M idi. K ile L'yi aldık. Bir de K ile M'yi aldık. Bu şekilde oldu. K ile L'nin toplamı ne yapar? Onu da şöyle çizelim. K ile L'nin toplamı sağa doğru 1R kadar olması lazım. Şimdi K ile L'ninki sağa doğru 1R yaptı. Peki K ile M'ninki neydi? Aşağı doğru 1R'ydi. O zaman bu durumda R1'in ne olması lazım gençler? R1'in büyüklüğü R kök 2 olması lazım. R1 R kök 2 eşittir. Bu da R eşitti. O zaman büyüklük bakımından oranlarsak bunları kök 2 yapar dersiniz. Altıncı soruya geldik. Kenar uzunluğu A olan küp şeklindeki bölgelerin yüzeylerine yerleştirilmiş K, L ve M vektörler şekilde gibidir. Buna göre bunların bileşkesi nedir diye soruyor. Bileşenini ayıralım. K'dan başlayalım. Gençler, K'nın şu şöyle ve şöyle iki tane vektörü vardır. K'yı bileşen ayırsak bu şekildedir. Şimdi L'yi bileşene ayıralım. L'ninki de şu şekilde ve şu şekildedir. Bir de M'yi bileşene ayıralım. M neresi? M'ninki biri bu, bir de bu şekilde. Şimdi baktığınız zaman birbirini götüren var mı? Evet, şu iki vektör birbirine hem büyüklük bakımından eşit olduğu için ve zıt yönlü olduğu için birbirini götürdü. Ve ne kaldı geriye? Şimdi kenar uzunluğu hepsi A ise o zaman bakın şurada bir kırmızı bir de yeşil var. AA ne yapar? Şöyle bir 2A yapar. Peki aşağı doğru da kırmızıyla mavi var. Şöyle AA, onlar da 2A yaptı mı? Ve arasındaki açı 90 derece olduğuna göre ne yapması lazım? 2 kök 2 yapması lazım dersin gençler. 7. sorumuza bakalım. O noktasında bulunan noktasal cisme aynı anda etki eden R1, pardon F1'miş o. F1, F2 kuvvetleri ve bu kuvvetlerin bileşkesi R olacak şekildedir. Şekilde verilmiştir. R bileşke vektörü ile bileşke kuvveti ile F2 vektörü arasındaki açı alfa kadardır. Buna göre alfa açısını artırmak için hangileri tek başına yapılabilir? Gençler, şimdi burada alfa açısını artırmak mı istiyorsunuz? O zaman ne yaparsın biliyor musunuz? Alfa açısının artması ne demek? Bu R vektörünün şöyle F1'e yaklaşması demek. Şimdi vektörler arasında şöyle bir olay var. Bileşke vektör hangi vektör daha büyükse ona daha yakındır. O zaman siz burada giderek F1'e yaklaşmasını istiyorsanız ya F1'in büyüklüğünü artırırsınız ya da F2'nin büyüklüğünü azaltırsınız. O yüzden burada 1 olur, 2 olmaz.
İki kuvvet arasındaki açıyı azalttığınız zaman da bunlar açı artıramazsınız ki. Yani alfayı artırma ihtimaliniz yok gençler. Alfayı artıramazsınız. O yüzden bu cümlemiz yanlıştır. Kim doğrudur? Yalnız bir A şıkkımız doğrudur. 8. Uygulama noktaları O olan K ve L vektörleri ve bu vektörlerin bileşkesi olan R vektörü şekilde verilmiştir. K vektörü ile R vektörünün arasındaki açı alfa, L vektörü R vektörü arasındaki açı teta kadardır. Alfa teta'dan küçük olduğuna göre K ve L vektörlerinin yönü ve doğrultusu değişmeden büyükleri yarıya düşürülse hangileri doğru olur? Gençler teta daha büyükmüş veya alfa küçükmüş. Alfa niye küçük? Demek ki K vektörü L vektöründen daha büyüktür. O yüzden bileşke K'ya daha yakın olmuştur. Şimdi siz ikisinin de kuvvetlerini, büyükleri yarıya indirirseniz bileşke yine aynı şeyde olacaktır. Yani şunun gibi düşünün. Mesela 2F 2F bileşkesi 2F'tir değil mi? 120 derecede 60-60 paylaşır. Yarıya düşür. Yine bunlar ne olacaktır? 60-60 şeklinde olacaktır gençler. O yüzden yani bunun büyüklüğü yarıya iner ama açıda bir değişiklik olmayacaktır. O yüzden bunlar yanlıştır. Cevabımız A şıkkı olmalıdır gençler. Evet, hepinize kolay gelsin. Diğer testte görüşmek üzere.